Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Bu videoda Shiba Inu'ya bakacağız arkadaşlar. Shiba Inu'daki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında yine Shiba Inu ile ilgili arkadaşlar, Shiba Inu yanma oranı S H I B'in başına geldiği için yüzde bin üç yüz altmış dört arttı şeklinde bir haber var. Bunu da bu videoda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, Shiba Inu son yirmi dört saatte yüzde iki nokta sıfır yedi artarak an itibariyle dört sıfır on üç sıfır altı ile işlem görüyor. Gün içerisinde en düşük dört sıfır on iki altmış üç, en yüksek dört sıfır on üç sıfır dokuz değerini gördü. Bitcoin'e göre yüzde bir nokta on yedi, Ethereum'a göre ise yüzde bir nokta yirmi değer kazanımı söz konusu. Hacim son yirmi dört saatte yüzde kırk iki nokta on beş artarak iki yüz yetmiş altı milyon üç yüz on sekiz bin bir dolar olarak gerçekleşti. Yine birim fiyatının artımına paralel olarak market değeri de yüzde iki nokta sıfır dokuz artarak yedi milyar yüz yetmiş bir milyon dolar seviyesine kadar yükseldi. Shiba Inu mevcut market büyüklüğüyle an itibariyle CoinMarketCap sıralamasında on üçüncü sırada bulunuyor ve yirmi dört saatlik hacmin market değerinin oranı yüzde üç nokta seksen beş. Shiba Inu mevcutta en iyi ikinci meme coin olma özelliğini sürdürüyor. on ikinci sırada Polkadot, bir altında on üç, on dördüncü sırada da Litecoin bulunmakta. Bunların da mertebeleri yaklaşık yedi milyar dolar seviyelerinde her ikisi içinde arkadaşlar. Evet, genel durum bu şekilde. Şimdi gelin bir kısa, orta ve uzun vadede bakalım. Haftalık olarak yüzde on bir nokta on altı kayıp, aylıkta yüzde otuz yedi nokta doksan bir getiri, üç aylıkta yüzde kırk beş nokta on bir getirisi var. Uzun vadede altı aylıkta yüzde on dört nokta kırk yedi, bir yıllıkta yüzde elli dört nokta kırk sekiz kayıp. Ancak iki bin yirmi üç başı itibariyle bakıldığında yüzde altmış bir nokta kırk üç getirisi olduğunu görüyoruz Shiba Inu'nun arkadaşlar. Evet, şimdi gelin bir de son olarak habere bakalım. Shiba Inu yanma oranı S H I B'in başına geldiği için yüzde bin üç yüz altmış dört arttı şeklinde bir başlık var. Bununla ilgili yapılan haberde arkadaşlar, e, S H I B Burn izleme platformu tarafından yakın zamanda yayınlanan verilere göre son yirmi dört saat içinde ikinci en, en popüler köp-, köpek kripto para birimi ordusunun yüzde bin üç yüz altmış dördün üzerinde arttığını gösterdi. Toplam dokuz milyon altı yüz yedi bin altı yüz otuz beş Shiba Inu harcanamayan cüzdanlara gönderildi ve sonsuza dek tedavülden kaldırılmış oldu. S H I B yanma oranı fiyatla birlikte artar. Cuma günü bir milyondan az Shiba Inu token'ı cehennem adreslerine taşındığından S H I B yakma oranını sıfırın altındaydı. S H I B'in yanma oranı mem parasının fiyatıyla birlikte arttı. Son yirmi dört saatte S H I B U S D kuru çarşamba gününden bu yana yaklaşık yüzde on altı düştükten sonra yüzde üç nokta otuz bir artmıştı. İkinci en büyük mem coin parası olan Binance borsasında ciddi anlamda da talep gördüğünü belirtiliyor. Jetonun fiyatı, yakma oranı, fiyatı düşüşü genellikle yakılan meme paralarının miktarında bir düşüşe neden olduğundan ilişkili görünmekte deniyor. Baş geliştiriciden Shibarium'un haberlerine bakıldığında da geçici olarak sessiz deniliyor. Twitter kullanıcısı Kuro Shibarmi Japon sosyal medyada Shiba Inu jetonunun baş geliştiricisi Shytoshi Kusama ile Telegram sohbetinden bir ekran görüntüsü paylaştı. Ekran görüntüsündeki mesajda takma adlı geliştirici Shibarium Layer iki protokolünün piyasaya sürülmesiyle ilgili haber eksikliği hakkında yorum yaptı. Şikayet Shibarium haberleri çok sessiz iken Shytoshi basitçe yanıt verdi, geçici olarak şeklinde.
Evet, e, genel durum bu şekilde arkadaşlar. E, yani Shiba Inu'daki yakım oranlarının artması fiyata olumlu yönde etkileneceği yönünde bir takım değerlendirmeler var. Bunu önümüzdeki günlerde bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Umarım bu video Shiba Inu'da yatırım olan veya Shiba Inu'ya yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir uyarısıyla videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.